yirmi bir Temmuz Perşembe, Sol Haber. Serdar Kızık. İklim değişikliği değil, krizi. Daha dün batılı haber kaynaklarından manşetler. Avrupa rekor kıran bir sıcak hava dalgasının pençesinde ve Akdeniz'de orman yangınları devam ediyor. Fransa'nın güneybatısındaki Gironde'de ormanlar yanıyor. Fransa'nın güneybatısı kıyamet sıcağı olarak tanımlanıyor. İngiltere'de sıcaklıklar ilk kez kırk dereceyi aştı. Demiryolları eridi ve büküldü. Met Office, İngiltere'yi benzeri görülmemiş sıcaklıklar üzerinde ulusal acil durum durumuna soktuğunu söyledi. Londra'dan ülkenin doğu ve batı kıyılarına kadar olan tren seferleri iptal edildi. Almanya ve Belçika olası rekor sıcaklıklara hazır. otuzdan fazla orman yangını İspanya'nın bazı bölgelerini kasıp kavuruyor. Portekiz'de sıcak hava dalgası nedeniyle binden fazla ölüm var. İtalya'da çok sayıda orman yangını bildirildi. En büyük yangınlardan biri pazartesi gecesi Toskana'daki Massarosa tepelerinde patlak verdi ve salı öğleden sonra hala devam ediyor. Yunanistan, İspanya, Hırvatistan, Türkiye'de orman yangınları şiddetleniyor. Amerika ve Avustralya'da da benzer manzaralar. Dünyanın dört bir yanında olağanüstü duruma yol açan bu sonuçları sözüm ona iklim değişikliği diye sunuyorlar. Büyük bir çarpıtma söz konusu. İklim değişikliği var da gerekçesi ne? Sorunun asıl sorumluları kapitalist emperyalist düzenin iktidarları, şirketleri, bir dönem reddettikleri, şimdi inkarı mümkün olmayan sonuçlar karşısında dünyanın döngüsel sürecine ve insanlara, toplumlara fatura çıkarmaya çalışıyor. Neymiş? İnsan faaliyetlerinden kaynaklanan sera gazı emisyonları iklim değişikliğine yol açmış. Bak sen, aşağılık sömürü sistemi değil, insan faaliyetleri, öyle mi? Kutupta buzlar eriyor, kıyı kentleri adım adım suya batıyor. Bir yandan gerçeğin kabulü, diğer yandan sistemin ikiyüzlülüğü, sahtekarlığı. Öyle ya, atmosferine salınan sera gazlarının yüzde yirmi beşini Amerika'nın ürettiği hep gölgeleniyor. Küresel şirketlerin Amazonlarda, kuzeyde, güneyde, dört bir yanda emisyon değerlerini, sera gazını önleyen ormanları nasıl yok ettikleri, krize karşın hala doğaya ve insana nasıl vahşice saldırdıkları ortada. Küresel sermayenin karbon salımı yapabilmek için ülkelerin karbon ayak izi kotası satın alması ne tür bir ahlaksızlık, o da ortada. Kar amacından başka derdi olmayan sistemin sürekli tüketimi dayatması, bunun için ekosistemi alt üst etmesi gözden kaçırılıyor. Kapitalizm krizlerden kaçınmak için sürekli fetişleştirilmiş tüketime, büyümeye ve yeni pazarlara ihtiyaç duyması, üretim sürekli artması, dünya yeraltı ve yerüstü kaynaklarının daha çok kullanılması gerçeğinin üstü örtülüyor. Gelişmiş kapitalist ülkeler ve küresel şirketler, ekonomik büyümeyi durduracak bir çözümün dünyanın ekolojik dengesini düzeltirken ekonomik dengesini bozacağını öne sürüyor.
Sanki bu sistemden başka bir çözüm ya da çıkış yokmuş gibi. Özünde iklim değişikliği değil mesele. Sorun iklim krizi ve onu yaratan sermaye sistemi. Bu sistem sürdükçe fosil yakıtlar yerine yeni ve temiz kaynaklar devreye sokulsa da, kamu ve toplum çıkarını önemsemeyen, varsa yoksa kar peşinde koşanların iklim krizini giderebilmesi boş bir beklenti olacaktır kuşkusuz. Kapitalizmin sürdürülemezliğiyle iklim krizi ve yarattığı sonuçlar değiştirilemez. Fosil yakıt kullanımını terk etmek çözüm olamaz. Aynı zamanda sistemin her yönüyle değiştirilmesi gerekir. Küresel şirketler ve onların iktidarları bu yalın gerçeği iklim değişikliği sorununun çözümü konusunda Birleşmiş Milletler, Dünya Bankası, O E C D gibi kuruluşlarda sürdürülebilir kalkınma hedefleri, yeşil büyüme, yeşil ekonomi, ekonominin karbonsuzlaştırılması gibi benzeri kavramları piyasaya sürüyor. Sorunu çözmek için değil, belli iyileştirmeler amacıyla çeşitli fonlar, sivil toplum kuruluşları, akademik çevreler iklim değişikliğine karşı devreye sokuluyor. Fosil yakıtların yarattığı sonuçlar yeni ve temiz enerji kaynaklarına yönelilmesiyle sanki aşılacakmış gibi bir algı oluşturma çabasındalar. Daha geçenlerde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Petersburg İklim Diyaloğu kapsamında iklim değişikliğine müdahale önlemlerini görüşmek üzere Berlin'de toplanan kırk ülkenin liderlerine ciddi bir uyarı yayınladı. İnsanlığın yarısı sel, kuraklık, aşırı fırtına ve orman yangınları nedeniyle tehlike bölgesinde. Hiçbir millet bağışık değildir. Yine de fosil yakıt bağımlılığımızı beslemeye devam ediyoruz dedi. Beni en çok rahatsız eden şey bu küresel krizle yüzleşirken çok taraflı bir topluluk olarak birlikte çalışamıyor olmamız. Uluslar ortak geleceğimiz için sorumluluk almak yerine suçlama oyununu oynamaya devam ediyor. Bu şekilde devam edemeyiz diye ekledi. Şu sözleri kötü gidişin tescili değil mi? Bir seçeneğimiz var. Toplu eylem veya toplu intihar. Bizim elimizde. Yeterli mi? Çözüm mü? Değil. Ağızlarına almadıkları piyasa ekonomisinin kendisi sorun. Asıl seçenek düzeni değiştirmek.